Şurada kaşık çatal koy.
Var var çatal kaşık.
Çekiyor şu an.
Yiyen koy, yiyen koy, yiyen koy.
Lan oğlum götürün lan. Onu da hadi lan.
Hangisine koymadık? Tamam.
Kaşık ekmeklerimize ne bak.
Şuna koyalım. Şuna koyalım. Hadi devam et. Çek kardeşim.
Tamam.
Maşallah maşallah maşallah. Hadi.
Buyurun. Halil İbrahim sofrasına buyurun diyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba Kutçu.
Hadi. Devam et paşam.
Eyvallah. Lan oğlum çatal kaşık olmadı ya.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Getir. Tamam, devam et.
Ahmet buraya gel.
Getir kuzum.
Çekeyim mi?
Ayarlayacağım.
Nereden geldi ki? He he. Evde müsait nere varsa her yere bir şey. Kapının önünde de bir şey, dışarıda da bir şey, içeride de bir şey.
Buyurun.
Önemli olan
Fatih sen de dağıtıma geç. Sen de dağıt. Var mı başkasına Adnan abi?
Bakın aşağıda.
Altta.
Çek paşam, çek paşam.
Koy. Koy. Koy.